Senin tez konun değil mi Emre?
Benim evet yüksek lisansta.
Yüksek lisans tezinde. Peki İslam düşüncesinde bunun kaynakları var mı, karşılıkları?
Yüksek lisansta.
Yani bu evrenin hassas ayarları meselesi.
Aslında az önce söylemiştim. Yani çok fazla var aslında. Doğrudan antropik principle, yani insancı ilkenin karşılığını bulmak istersek az önce söylediğim gibi İbn Rüşd'de daha çok inayet ve ihtira delili olarak, yani yaratıcının bir lütfu sayesinde evrendeki her şeyin insan emrine verilmiş olması olarak özetlenebilecek bir delille karşılık görüyor veya yine tasarım kanıtı olarak günümüzde popüler olan delil ise yine bizim klasik İslam düşüncesinde gaye ve nizam delili olarak Gazali'de, evet, yani pek çok düşünür de var ki risalelerde de oldukça vurgu yapılır, buna çok önemsenir.
Gazali de bahsediyor bundan.
Bu var. Yani belki bir de şunu sormak lazım. Hani Kopernik ilkesi falan vesaire dedik. Az önce Onur'un söylediği gibi Einstein'ın güzel bir sözü var. Yani Einstein diyor ki evrende en anlaşılmaz olan şey evrenin anlaşılabilir olması diyor. Yani aslında hakikaten şu anda konuştuğumuz pek çok mesele veya hakikaten konuşamadığımız da pek çok mesele, insanların bunu anlayabiliyor olması, bunların üzerine düşünebiliyor olması veya bir takım matematiksel formüllerle veya gözlemlerle ifade edebiliyor olması aslında hakikaten kendi içinde bir mucize zaten.
Evet.
Çünkü koca uzay boşluğunda gerçekten yani belki kimilerin ifadesiyle önemsiz bir konumda gibi duruyoruz. Ama bütün bu uzay, yani uzayın sahip olduğu yaşı, genişleme hızı, işte o Big Bang'in başlangıçtaki patlamasının şiddeti vesaire, hepsi aslında bu yaşadığımız bu mavi gezegeni oluşturmak, dolayısıyla bu gezegen içerisindeki insan başta olmak üzere diğer tüm canlılığı da oluşturmak üzere ayarlanmış.
Evet, tabii insanın bütün bunları görmeyip, buna şükretmeyip, tabii bunları hatta inkar etmesi çok büyük bir nankörlük olmuş oluyor.
Evet. Yani Leibniz mesela şöyle güzel bir sorusu var yine. Yani felsefi açıdan belki sorulması gereken en önemli soru şu diyor. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var?
Evet. Tamam.
Yani bu da belki felsefi dünyada oldukça şey.
Felsefe. Evet. Biraz